Değerli izleyenler, bugün günlerden on dört Mayıs Cuma, Anadolu T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Nevşehir'de ekonomik sıkıntılar yaşadığı öğrenilen bir şahıs üst geçide çıkarak intihar girişiminde bulundu. Nevşehir'de Ramazan Bayramı'nın ilk gününde Cevher Dudayev Mahallesi'nde bulunan çevre yolundaki üst geçide çıkan V K isimli bir şahıs intihar girişiminde bulundu. Şahısın ekonomik sıkıntıları yaşadığı, bu sebeple intihar girişiminde bulunduğu öğrenildi. Yaşanan intihar girişimi çevredeki birçok vatandaşın ilgisini çekerken emniyet ekipleri vatandaşların evlerine girmeleri için uyarıda bulundu.
Pardon. Alamadım. Sen aldın mı?
Galiba aldım abi.
Olay yerine ambulans, itfaiye ve polis ekipleri sevk edilirken intihar girişiminde bulunan şahısa polisin ikna çabaları sonuç verdi. V K isimli şahıs intihar amacıyla çıktığı üst geçitten indirilerek ifadesi alınmak üzere emniyet ekiplerince götürüldü. Koronavirüs tedbirleri kapsamında alınan on yedi günlük kısıtlamanın pazartesi günü sona erecek olması ile birlikte gözler kabine toplantısına çevrildi. Nevşehir'de on yedi Mayıs'ta sona erecek olan tam kapanma dönemi sonrası nasıl bir yol izleneceği merak edilirken tüm gözler kabine toplantısına çevrildi. Gelen son bilgilere göre pazartesi gününden itibaren kademeli normalleşmeye geçilecek. Tam açılma ise Temmuz ayında olacak. Koronavirüs vakalarının korkutucu seviyelere çıkmasının ardından başlatılan tam kapanma dönemi on yedi Mayıs pazartesi günü saat beşte sona erecek. Yine aynı gün yapılması beklenen kabine toplantısında ise yeni yol haritası belli olacak ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konu hakkında açıklamalarda bulunup kamuoyunu bilgilendirecek. Ayrıca tam açılma ile ilgili ortaya atılan bazı iddialara göre Temmuz ayında geçileceği belirtildi. Geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir İl Başkanı Kamil Gülmez tarafından ortaya atılan iddialara valilikten cevap geldi.
Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir İl Başkanı Kamil Gülmez, Ülkü Ocakları ve Gülşehir Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanlığı'nın tam kapanma sırasında yardım kolisi dağıttığını ve kendilerine bu konuda izin verilmediğini yaptığı açıklamayla Sözcü gazetesinde dile getirmişti. Kamil Gülmez'e cevap Nevşehir Valiliğinden gecikmedi. Valilik iddialara yazılı olarak cevap vererek, Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir İl Başkanı Kamil Gülmez tarafından dile getirilen ve bazı basın yayın organlarında yer alan haberlerde valiliğimizce ülkü ocaklarının yardım kolilerinin dağıtılmasına izin verilmesine karşın Cumhuriyet Halk Partisi'nin yardım kolilerinin dağıtılmasının ise yasaklandığı şeklindeki iddia üzerine açıklamanın yapılması zarureti hasıl olmuştur. Covid on dokuz virüsünün mutasyona uğrayan yeni varyantları sonrasında artan bulaşıcılığı ile birlikte pandeminin toplum sağlığı ve kamu düzeni açısından oluşturduğu riski yönetme ve hastalığın yayılım hızını kontrol altında tutma amacıyla devletimiz tarafından yeni tedbirler alınmış ve devam eden süreçte pandemiyle mücadele noktasında ilimizde de valiliğimiz koordinasyonunda bütün kurum ve kuruluşlarla birlikte tam bir işbirliği ve dayanışma içinde mücadele edilmektedir. Tam kapanma sürecinde Vefa Sosyal Destek Gruplarımız öncülüğünde sivil toplum kuruluşları işbirliği içerisinde devletimiz sokağa çıkma kısıtlamasına tabi olan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına karşılık vermiş ve tüm taleplerini eksiksiz karşılamıştır. İçişleri Bakanlığımızın genelgesinde belirtilen tedbirlere ilave olarak almış olduğu tam kapanma tedbirleri konulu genelgenin tam kapanma sürecinde kendi ihtiyaçlarını karşılayamayacak durumdaki ileri yaş gruplarındaki veya ağır hastalığı olan vatandaşlarımızın yüz on iki, yüz elli beş ve yüz elli altı numaraları üzerinden bildirdikleri temel ihtiyaçları Vefa Sosyal Destek Gruplarınca karşılanacak olup bu konuda gerek personel görevlendirilmesi, gerekse ihtiyaçların bir an evvel giderilmesi bakımından gerekli tedbirler valiler ve kaymakamlıklar tarafından alınacaktır denilmektedir. Ayrıca İçişleri Bakanlığımızca tam kapanma tedbirleri konulu genelgeye ilişkin hazırlanan sıkça sorulan soruların üçüncü maddesinde ise Ramazan ayı boyunca gıda kolisi ve yemek dağıtımı gibi yardım faaliyetleri yürüten vakıf ve dernekler ile Vefa Sosyal Destek Grupları koordinesinde yapılan yardım faaliyetleri devam edebilecek olup bu amaçla valilik ve kaymakamlıklara yapacakları başvurularda faaliyetin kapsamı ile birlikte vakıf, dernek faaliyetine katılacak gönüllülerin bilgileri de bildirilecektir. Valilik, kaymakamlıklar tarafından yapılacak değerlendirme ile şartları taşıdığı belirlenen vakıf ve dernek görevlileri başvuru yapılan yer ve yardım faaliyetleri ile sınırlı olmak kaydıyla sokağa çıkma kısıtlamasından muaf tutulacaktır şeklinde cevap verilmiş ve siyasi partiler bu muafiyetin kapsamı dışında tutulmuştur.
İddia edildiği gibi bu süreçte asli görevli olan Vefa Sosyal Destek Grupları ile başvurusu sonrası izin verilen vakıf ve derneklerin dışında herhangi bir kurum, kuruluş ve siyasi partiye gıda kolisi, yardım paketi ve yemek dağıtımı gibi faaliyetlere yönelik özel izin verilmesi söz konusu değildir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi. Sağlık Bakanlığı koronavirüs için son gelişmeleri ve Türkiye günlük korona tablosunu açıkladı. Tabloya göre vaka sayılarında düşüş yaşandı. Koronavirüste kritik süreç devam ediyor. Sağlık Bakanlığı'nın on üç Mayıs verilerine göre iki yüz bir bin iki yüz doksan beş test yapılırken on bir bin beş yüz otuz dört vaka belirlendi. Türkiye'de son yirmi dört saatte iki yüz bir bin iki yüz doksan beş Covid on dokuz testi yapıldı. on bir bin beş yüz otuz dört kişinin testi pozitif çıktı. iki yüz otuz sekiz kişi ise hayatını kaybetti. Ağır hasta sayısı iki bin yedi yüz altmış beş oldu. elli beş bin dört yüz yetmiş iki kişinin Covid on dokuz karantinasının sona ermesiyle iyileşen sayısı dört milyon sekiz yüz elli altı bin yedi yüz altmış üçe yükseldi. Koronavirüs nedeniyle verilen kayıplar can yakarken tam kapanmanın sonuna yaklaştığımız şu günlerde vaka sayısındaki düşüş bayram müjdesi gibi geldi. Ayrıca koronavirüse yakalanıp iyileşenlerin sayısı tekrardan elli beş bin seviyesine yükseldi. Hasta sayısı bin iki yüz on yedi oldu. Koronavirüsten iki yüz otuz sekiz vatandaş hayatını kaybetti. Ayrıca hastalığa yakalanıp iyileşenlerin sayısı elli beş bin dört yüz yetmiş ikiye yükseldi. Haftalık verilere göre bu hafta hastalarda zatürre oranı yüzde dört, yatak doluluk oranı yüzde kırk üç nokta yedi, erişkin yoğun bakım doluluk oranı yüzde altmış beş, ventilatör doluluk oranı yüzde otuz iki nokta dört, ortalama temaslı tespit süresi sekiz saat, filyasyon oranı ise yüzde doksan dokuz nokta dokuz olarak kayıda geçti. Nevşehir'de altın fiyatları yatırımcılar tarafından merak ediliyor. Altın fiyatları on dört Mayıs Cuma gününde yeşil renkli ibreyi gösteriyor. Hafta boyu gram altın, çeyrek altın, yarım altın ve tam altın fiyatları anlık olarak değişim göstermişti. Şu anda dört yüz doksan dokuz lirada olan altın fiyatlarının daha da yükselip yükselmeyeceği altına yatırım yapmak isteyenler tarafından merak konusu oldu. Önceki kapanışını dört yüz doksan dokuz nokta otuz iki liradan yapan gram altın dört yüz doksan sekiz nokta doksan dört lira alış ve dört yüz doksan dokuz nokta dört lira satış fiyatı üzerinden işlem görüyor. Önceki kapanışını üç bin iki yüz seksen yedi liradan yapan Cumhuriyet altını şu anda üç bin yüz yetmiş sekiz liradan alış ve üç bin iki yüz seksen dört lira satış fiyatına sahip. Bir önceki kapanışını sekiz yüz yirmi beş liradan yapan çeyrek altın ise yedi yüz doksan dokuz liradan alış ve sekiz yüz yirmi beş liradan satış fiyatına sahip.
Melikgazi Belediyesi Selçuklu Mahallesi'ne nitelikli bir pazar yeri ve sosyal tesis projesi yapımı için yıkım çalışmalarına başladı. Kayseri Melikgazi Belediyesi Selçuklu Mahallesi'ne nitelikli bir pazar yeri ve sosyal tesis projesi yapımı için yıkım çalışmalarına başladı. Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu devam eden çalışmaları yerinde inceleyerek yeni proje ile birlikte pazar yerlerini yalnızca alışveriş yapılan merkez olmaktan çıkararak sosyal ve kültürel açıdan ihtiyaçların da karşılandığı sosyal tesisler olarak işlevlendireceğini belirterek şunları söyledi.
Evet, şu anda Selçuklu Mahallesi'ndeyiz. Bugün de <clears throat> bayramın ilk günü olacak. Tabii belediye olarak çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Her ne kadar sizler sokağa çıkma yasağında evlerinizdesiniz de biz de bunu fırsat bilerek belediyemiz tarafından yollar, işte böyle sosyal tesisler, inşaatların hızlı bir şekilde e, yapılmasını sağlıyoruz. Bu kapsamda şu anda Eskişehir Bağları dediğimiz Selçuklu Mahallemizdeyiz. Arkamızdaki gördüğünüz pazar yeri oldukça eski bir pazar yeri ve burada inşallah güzel bir projeyi hayata geçiriyoruz. Üst tarafında sosyal tesisin olduğu hem bayanlara eğitim verilecek hem de aynı zamanda da burada jimnastik yapabilecekleri spor tesisi olacak. Bunun haricinde bir de e, bizim kütüphane şeklinde çocukların ders çalışabilecekleri güzel bir imkana kavuşacaklar. Şu anda ihalesini yaptık. Söküm çalışmaları bizzat belediyemiz tarafından yapılıyor. İnşallah e, bir ay içerisinde buranın temelini atacağız ve nasip olursa yazın sonuna kadar e, yoğun bir şekilde gayretle burayı bitirmek istiyoruz. Hem pazarcı esnafımız daha nitelikli bir alanda malını satacak. Aynı zamanda da vatandaşlarımız çok nezih, güzel bir e, noktada alışverişlerini yapabilecekler. Hepsinden önemlisi şu anda sosyal tesis yoktu. Yeni projeyle birlikte hem kadınlarımız için hem gençlerimiz için güzel bir sosyal tesis de buraya kazandırıyoruz. Yaklaşık yedi milyon T L civarında tutan bir büyük bir yatırım.
Allah razı olsun.
Muhtarımla beraberiz. Buranın da büyük bir ihtiyacı vardı. Hayırlı olsun diyorum muhtarım.
Başkanım teşekkür ediyorum ben şahsım adıma ve Selçuklu mahallemiz adına.
Allah razı olsun.
Gerçekten Selçuklu mahallemize büyük bir ihtiyaçtı. Hem pazarcı arkadaşlarımız hem vatandaşlarımız büyük rezillikler çekiyordu. Çatısı akıyordu. Sizlerin de yardımıyla inşallah Selçuklu mahallesine güzel bir pazar yeri kazandırıyoruz başkanım. Çok teşekkür ediyorum ben emeğe geçenlere.
İnşallah hayırlı olsun.
Sosyal tesis içerisinde akıl küpü çalışma istasyonu, çeşitli atölyeler, çocuk oyun alanları, kafeterya, fitness salonu ve servis mekanları yer alacak. Gençlerin bir arada ders çalışmalarına imkan verecek akıl küpü çalışma istasyonunda tek kişilik çalışma alanları, çoklu çalışma alanları, bilgisayar destekli çalışma imkan tanıyan alanlar, çay kahve mola köşeleri bulunacak. Şimdi Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu ve ardından nöbetçi eczaneler sizlerle.
on beş Mayıs Cumartesi günü Nevşehir merkezde en düşük sıcaklık on beş, en yüksek sıcaklık yirmi sekiz. Acıgöl en düşük sıcaklık on iki, en yüksek sıcaklık yirmi sekiz. Avanos en düşük sıcaklık on iki, en yüksek sıcaklık otuz. Derinkuyu en düşük sıcaklık sekiz, en yüksek sıcaklık yirmi dokuz. Gülşehir en düşük sıcaklık on bir, en yüksek sıcaklık otuz. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık on iki, en yüksek sıcaklık yirmi sekiz. Kozaklı en düşük sıcaklık on bir, en yüksek sıcaklık yirmi sekiz. Ürgüp en düşük sıcaklık on iki, en yüksek sıcaklık yirmi dokuz. on dört Mayıs Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Onur ve Buket Eczanesi, Acıgöl Ömür Eczanesi, Avanos Orkun Eczanesi, Derinkuyu Yeni Eczanesi, Gülşehir Bahadır Eczanesi, Hacı Bektaş Bektaş Eczanesi, Kozaklı Çağlar Eczanesi, Ürgüp Elif Eczanesi. Değerli izleyenler, Anadolu Televizyonu ve Kent Haber Gazetesi Haber Merkezi tarafından hazırlanan Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.